Selam arkadaşlar, bu videoda size TSB'de nasıl yükseldiğimi göstereceğim. Ben ilk başlarda TSB Roblox arama çubuğuna yazdım en güçlü savaşanları ve de öyle TSB diye bir oyun buldum. Sonra ondan sonra TSB'ye başladım ilk zamanlarda. TSB'yi hep biliyordum. 2024'te başladım. Sonra YouTuber'lardan birazcık video izledim. Baktım öyle. Sonra ondan sonra işte böyle. Sence sen nasıl yükseldin? Yoksa bir YouTuber'dan baktın? Yoksa hala TSB oynuyor muydun? İlk başlarda TSB'yi çok oynuyordum. Ve de zaten biliyordum. 2024'te başlamıştım. Hangi ayda başladım bilmiyorum. Onu çok hatırlamıyorum yani. TSB'yi çok biliyordum ve de TSB'yi bizi bekleyecek bir güncelleme geliyor 22 Aralık'ta. Bu map'ten elveda diyoruz. Gerçekten bu map ben çok seviyorum ve de senin düşüncelerin ne, yorumlara yaz. Benden video bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Kral. Bay bay.